Ayrılık zamanı geldiğinde ayrılmazsan aynı bağlılık seviyesinde devam edemiyorsun bir daha.
O zaman bir asist yapayım sana Erbatur.
Zoraki bir ilişki gibi mi oldu?
Biraz zora, biraz şartlar onu getirmiş oldu.
Ben sana bir asist yapayım. Valla senden gitmek isteyene gitme kal demeyeceksin.
O asist değil, gol Veli Bey.
<laughs> Öyle mi? Haksız mıyım?
Öyle. Öyle.
Yani.
Ama kalması için sonuçta ikna ettin sonrasında.
Evet.
Artık yani kalanı da mutlu etmek de kıymetli ya.
Ne kadar oldu acaba?
Kalanı da mutlu ettin abi.
Ettin, ettin.
Evet, doğru.
Yani hani zorla kalmıyor. Mutlu ettin. İstediği, arzu ettiği. Tamam belki.
Tatile çıkardın.
Ha?
Hafif öyle olur ya.
Ya hani mutlu ettin, idare ettin.
Ettin doğru.
Sonuçta hedef olmasından biraz olsun korumaya çalıştın.
Ama gerçekten
Hoca olarak, yönetim olarak elinden gelen gayreti gösterdin.
kesin.
Neticede taraftarın önüne de atmadın. Atmadın yani.
Tabii.
Hedef göstermedin.
Doğru.
Kendi yaptığı davranışlarıyla birlikte taraftarın hedefi oldu aslında. Yoksa yönetimin, hocanın açıklamaları veya idaresiyle.
Tabii. Hoca hatta korumaya aldı, sahip çıktı yani.
Tabii aynen öyle. Ve sonrasında kaldığın için iyi ki kaldın, transfer dönemi kapandı artık bizim mevzumuz da kapandı demedin. Onun burada mutlu olması için yönetim olarak da elinden gelen gayreti yaptın. Takımın maaş bütçesini de gözeterek aynı zamanda. Yani her şeyi belirli bir plan içerisinde onunla oturdun, konuştun, istişare ettin.
Doğru.
Menajeriyle de konuştun ve hallettin aslında. Bundan sonra daha fazla iş düşüyor aslında kendisine.